Kıymetli arkadaşlar merhabalar. Yine benim hocam stüdyolarındayız. Ama bu sefer başka bir şey için. Ders anlatmayacağım. ÖABT Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenliğinden derecelerimizle birlikteyiz. En azından nasıl ders çalıştıklarını sizlere aktarması bakımından önemli olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar tanıtayım öğrencilerimizi. Öğretmenlerimizden Semiha 2019'da KPSS'de ÖABT Türk Dili ve Edebiyatı'nda Türkiye birincisi oldu. Ama o günden bugüne stüdyolara gelmesi gerekiyordu. Bir türlü ayarlayamadık. Bizden kaynaklandı çoğunlukla. Gelemedi. Şimdi sizlerle buluşuyor. Ve Çağla. Çağla öğretmenimiz de 2019 Kamu Personeli Seçme Sınavı Türk Dili ve Edebiyatı'ndan Türkiye ikincisi oldu.
2020.
2020 pardon, <laughs> yanlış söyledim. 2020'de Türkiye ikincisi oldu. Bir de 2020'nin Türkiye birincimiz var. Saniye. Saniye değişik sebeplerden dolayı stüdyomuza gelemedi. Ve arkadaşlar iki arkadaşımızla birlikte küçük bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Şimdi çok değişik bir bilgi vereyim size. Semiha, Çağla ve 2020'nin Türkiye birincisi Saniye aynı üniversite, aynı bölüm mezunu, aynı dönem sınıf arkadaşları.
Evet.
Hepsi aynı sınıftalardı. 2019'un birincisi, 2020'nin birincisi ve 2020'nin ikincisi aynı sınıfta sınıf arkadaşlarıydı. Ve beraberlerdi. Semiha birazcık onları etkiledi.
Evet.
Onlar da bu sene derece yapalım dediler. Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümündelerdi. Şimdi sizlere arkadaşlarınızın en azından nasıl çalıştıklarını, yaptıkları alan için nelere çalıştıklarıyla alakalı bilgi vermelerini isteyeceğim. Onlara bazı sorular soracağım ve onlardan da minik cevaplar isteyeceğim. Semiha, nasıl çalıştın? Bu süreci nasıl götürdün? Nasıl götürdün? Nasıl çalıştın? Arkadaşlara bilgi verebilirsin.
Aslında ben YouTube ve Instagram üzerinden de yaşadığım süreci aktarmaya çalıştım. Tabii ki sizin desteğiniz çok önemli burada. Onun için teşekkür ederim tüm Benim Hocam ailesine.
Rica ederiz.
Beni takip edenler <laughs> biliyorlardır. Ben her defasında diyorum ki edebiyat öğretmenliği için konuda boğulmadan çok fazla soru çözmek gerekiyor. Bu çok önemli. Konu olarak da dallanıp budaklanmamak gerekiyor. Kendinize güvendiğiniz bir kaynağı seçip ondan yararlanmak bence en mantıklısı. Bunu bol soruyla desteklemekle açığı kapatıyoruz diye düşünüyorum. Ben öyle yapmıştım.
Bu şekilde.
Peki burada hepiniz Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesi Türk Dili Edebiyatı bölümündesiniz. Hani Çağla'ya da soracağım ama burada mesela bizim öğretim üyelerine bence bir teşekkür etmemize gerek var.
Kesinlikle, kesinlikle temelimizi onlar attı. Onlara çok teşekkür ederiz. Gerçekten hepsi eli öpülesi hocalar. Allah razı olsun onlardan. Şuralara geldiysek onların emeği çok çok fazla. Bütün hocalarımızın ellerinden öpüyoruz. Teşekkür ediyoruz onlara.
Yine döneceğiz. Peki Çağla'cığım, senin söylemek istediğin ders çalışmayla alakalı. Mesela ben videolarda her zaman şunu söylüyorum. Bir tane konu anlatımı tamamen sadık kal, onunla birlikte ilerle, elinden geldiği kadar mümkünse bütün soru bankaları ve denemeleri çözün diyorum.
Kesinlikle.
Hani bu sadece hocayla videoda olacak bir şeyden ziyade buna ek olarak soru bankalarından bunu evde böyle o soru bankalarla baş başa kalarak emek harcayarak bir şeylerin olması gerektiğini söylüyorum ben.
Evet.
Sen de aynı fikirde misin ve bununla alakalı söyleyeceğin neler var mesela?
Evet. Yani kesinlikle zaten onu çok doğru söylüyorsunuz. Hani ben tek bir kaynaktan konu anlatımı çalışayım hem de görsel hafızamda o kalır diye düşündüm. Çünkü hani birkaç kaynaktan çalıştığınız zaman görsel hafızanızda karışıklığa sebep oluyor. Ve hani görsel hafızaya da güvenmek gerekiyor bence.
Bir konu anlatımın oldu.
Bir konu anlatımı, daha doğrusu aslında ben konu anlatımlıdan ziyade kendi notlarımı tuttum ama vaktim çoktu. O yüzden tabii evet tuttum.
Videolarda izleyip not tuttun mu? Vallahi helal olsun.
<laughs> Hepsini yazdım.
O defteri görmek istiyorum var ya.
Tabii hocam gösteririm size de. Yani hepsini yazdım ama illa yazmak zorunda değilsiniz. Çünkü vakit de kısıtlı oluyor ister istemez. Ben bu şekilde çalıştım. Bol bol soru çözdüm ve en çok da kendime güvendim aslında. Hani bilgime güvendim ve oldu, başardım diye düşünüyorum.
Önemli nokta orası bence hocam.
Evet, inanmak.
Kendine güvenmek önemli. Kendinize güvendiğinizde ve inandığınızda arkası geliyor ve bilinçli çalışmak çok önemli. Mesela kendini tanımanız çok önemli. Arkadaşımız yazarak çalışmış. Ben yazmadan çalışmıştım. Yani süreci kendinize göre planlamanız çok önemli. Her defasında diyorum kendinizi gözlemleyin. Ona göre bir adım atın. Ben bütün videoları benim hocamdan izledim ve kendim planladım süreci. Süreci planladığınızda ve kendinize güvendiğinizde bu iş tamamen çorap söküğü gibi arkasına geliyor. Evet, zorlu bir süreç ama süreci doğru planladığınızda başarıyı da elde etmiş oluyorsunuz.
Öyle söyleyeyim.
Aynen. Bir de yani bu işte ben hani sürekli vurguladığım bir şey var. Bunu takip ettiğiniz kişi, bu ben olsam da başkası olsa da o değil, kazanan siz oluyorsunuz değil mi? Çalışan, başaran siz. Bak ekran başındakiler gözünü seveyim, unutmayın. Unutmayın. Bu sınavı kazanacak olan sizsiniz. Kendinize güvenin ya. Birazcık silkinin. Kendinize güvenin. Yok şu kadar atama varmış, yok şu kadar atama varmış. Bunları düşünmeyin, gözünü seveyim. Sadece birazcık ne yapın? Çabalayın.
Bir de yola çıkarken hocamızın dediği gibi şu kadar atama var, şu kadar kontenjan veriliyor. Bunun hiçbir önemi yoktu benim nazarımda. Hala da yok. Önemli olan sizin hedefiniz. Hedefi de yüksek tutmak gerekiyor. Ben ona inanıyorum.
Bence de. Hedefi yüksek tutmak lazım. Hedefi yüksek tutmak lazım. Peki Çağla. Biliyorsunuz bu sınav sadece alanla olan bir sınav değil. Bu senede en yüksek alan netine sahip kişisin.
Evet. Evet, <laughs> öyle oldu.
Herhalde öylesin değil mi?
Evet hocam, bir yanlışım var.
Kaç netin vardı?
Yani 73 doğrum, bir yanlışım var.
Semiha senin 72 doğru, 3 yanlış
72 doğru, 3 yanlışım var.
Evet.
vardı. Hemen hemen yapmış. Peki bu biliyorum. Yani bu sadece alanla olabilecek bir şey değil.
Yok, kesinlikle değil, hayır.
Alan burada. Genel kültür, genel yetenek ve eğitim bilimleri de önemli. Peki genel kültür, genel yetenek ve eğitim bilimleri için söyleyeceğim bir şeyler var mı?
Evet. Aynı şekilde onları da ben aslında video izleyerek not tuttum. Ama hani dediğim gibi benim çok fazla vaktim vardı. O yüzden hem de kendimi biliyorum, yazarak daha iyi çalıştığımı düşünüyorum. O yüzden videoları izledim, sonra not tuttum. Daha sonra zaten tekrar video izlemenize gerek kalmıyor. Bol bol soru çözüyorsunuz ve yapılıyor bir şekilde.
Deneme bu işte çok önemli.
Çok çok önemli. Yani denemeyi çözdükten sonra onun üzerinde bir saat, 2 saat ben duruyordum yani. Çünkü bütün soruların hepsine bakmak gerekiyor tek tek. Onları not almak gerekiyor. O şekilde çalıştım.
Gayet de başarılı olmuşsun.
Yani inşallah öyle olmuştur. Teşekkür ederim.
Yok, gayet de başarılı olmuşsun.
<laughs>
Semiha İstanbul Tuzla'ya atandı. Şu an Tuzla'da öğretmenlik yapıyor. Hafta sonu buraya geldi. Çağla da nasipse bir yere atanacak ama nereye atanacak bilmiyorum. Nereye istiyorsun Çağla?
Ya Ankara'yı daha çok istiyorum ama inşallah Ankara açılırsa ilk tercihim orası olacak. Onun dışında İstanbul olabilir.
Ben mutlu olurum.
Evet.
<laughs>
Değil mi?
<laughs> Evet.
Peki sınavdan sonraki rehavet ve mutluluk bambaşka değil mi? En son bunu sen yaşadın.
Kesinlikle evet.
Şu an nasılsın mesela? Sınavı atlattın, ikinci oldun. Mesela rahatlık nasıl bir şey ya? Bir anlat da onlar da bir rahatlasınlar şunu atanıp artık kazanıp.
Yani bir kere çok büyük bir mutluluk. Yani o mutluluğu yaşamak gerçekten tarif edilebilecek bir şey değil ama herkes de bunu yaşayabilir. İlk önce inanmaları gerekiyor. Ben çok inanıyordum. Hatta içimde bir rahatlık vardı. Yani ben zaten yüksek alacağımı düşünerek bu yola çıktım. Bu çok önemli. Yani kendinize güvenin ve hedefiniz her zaman yüksek olsun, en yüksek olsun. Ben her zaman onu hedefledim ve başardım. Şu an çok mutluyum, çok rahatım. Arkadaşlarımla konuşuyorum, ailemle yine bunları konuşuyoruz, hayal kuruyoruz.
Hayallerime çok az kaldı diye düşünüyorum.
İnşallah.
İnşallah.
Bir de şöyle bir şey var. Sen de dursun, o benim sesim nasılsa gider yani. İlla ki oraya ulaşır diye düşünüyorum ben. O sizler de dursun. Ya bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Hani böyle bir sınıfta hani belli birkaç kişi atanıyor, diğerleri atanamıyor diye bir görüş var ya. Buyurun karşınızda Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesinden aynı sınıftan.
Evet.
Sizin sınıfınızdan 36 kişiydiniz değil mi sınıfta?
Evet, belki daha azdır.
Ha, 35-36 kişiden atanamayan herhalde çok az kişi kalmıştır.
3-5 kişi kaldı.
Bak düşünün, bir sınıftan atanamayan sadece 3-5 kişi kalmış.
Evet.
Diğer bu sene bu arada sadece Türkiye birincisi çıktı bu sene. İkincisi çıktı bu sene.
Evet.
Aynı üniversiteden, aynı sınıftan.
Hı hı.
Geçen sene birinci çıktı ve bir de bu sene herhalde başka dereceler de var bildiğim kadarıyla.
Evet, 61. olan bir arkadaşımız var. Yine 46. olan bir arkadaşımız var. Hep aynı sınıftaydık.
Bak hep aynı sınıftalar, aynı şekilde çalışıyor aşağı yukarı aynı şekilde çalışıyorlar.
Evet.
Bak çalışmaları ben yine aynı şeyi söylüyorum. Video ders notlarını aç, videoları izle. Sonra çözebildiğin kadar soru bankası deneme.
Evet.
Ben her zaman şunu vurguluyorum kıymetli öğretmenler. Aynı şeyi vurguluyorum. Sınavı kazanacak olan kim?
Biz.
Sizsiniz.
Evet.
Bak sizsiniz. Bu tamam biz burada desteğiz. Çorbada tuzumuz oldu ama sınavı kazanan siz oldunuz.
Hı hı.
Ben sizi tekrar tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Tekrar tebrik ediyorum.
Sağ olun.
İnşallah yani mutlu yarınlara, mutlu öğrenciler ve bilgili öğrenciler hazırlayacaksınız.
İnşallah.
Gerçekten çoluğumu çocuğumuzu hep size emanet etmekten de mutluluk duyacağız.
İnşallah.
Ve arkadaşlar benim hocam projesini, duayeni, bu projeyi başlatan, sizlere ücretsiz olarak ulaşmamızı sağlayan bir kişi daha stüdyolarımızda. Kim bilin bakalım? Ramazan Yetkin.
Evet.
Buyur kardeşim gel. Onun da söyleyeceği mutlaka bir şeyler vardır diye düşünüyorum.
Evet, merhabalar tekrardan.
Merhabalar.
Tebrik ederim valla.
Merhaba, teşekkür ederim.
Semiha tebrik ederim.
Teşekkür ederim hocam.
Tabii Semiha geçen sene birinci oldu. Bu sene geldi. Biz birkaç sene daha bekliyoruz. <laughs> Tabii Çağla da bu senenin ikincisi. Valla ben tebrik ederim. Sizin gibi böyle derece yapan arkadaşlarımız falan var. Tabii bu dereceleri yapmak kolay değil. Ben yıllardan beri bu meslekteyim. Tarihten de dereceler yapan var ama edebiyatın hem alım noktasında sıkıntılar olması var. Hem de iyi çalışmak lazım. Ben bir edebiyat tahsili yaptım biliyor.
Yaptı yaptı. Ramazan bize yardımcı olur tahsillerde.
Gerçekten çok zor bir bölüm olduğunu düşünüyorum, bilmiyorum. İnşallah mesleklerinizde başarılı olursunuz. İyi insanlarla karşılaşırsanız öğrencileriniz de sizleri iyi dinleyen iyi insanlar olur.
Amin.
Bakın hocanızın lafını dinlediniz ve pişman olmadınız. Sizin lafınızı dinleyip ileride pişman olmayacak nesiller yetiştireceksiniz inşallah. Ben Kadir Hocam'ı tebrik ederim. Tabii bu noktada Aslında başarılı olmak kelimesi derece değildir. Başarılı olmak hedefine ulaşmaktır. Sen ilk başta çalışmaya başlarken eminim ki atansam yeter diyordunuz.
Evet.
Evet, tabii.
Şimdi derece yaparak atandınız. Bu mutluluğu daha çok katlıyor açıkçası.
Evet.
Vallahi ben tebrik ederim. Bu arada biliyorsunuz Kadir Hocam da bir derece
Evet.
Evet.
mezunu bir insan. Kadir ne zaman derece yapmıştın sen?
2007 KPSS'de Türkiye birincisiydim ben Türk Dili ve Edebiyatı alanında.
Türk Dili Edebiyatı 3 tane bakın birinci, ikinci maşallah. Ben de 15 birinciydim. <laughs> Ama gel gör ki bu projeyi kurmak nasip oldu. Sizlere ücretsiz şekilde ders vermek nasip oldu. Sizler de ileriki yıllarda bir öğrencinizin ya da öğrencilerinizin ellerinden tutacağınızı düşünüyorum. Semiha'cığım ben şöyle takdim edeyim sana. Bu senin çiçeğin. Bir de plaketini alabilir miyim Semiha Hanım? Semiha bunlardan sen çok almışsındır da. <laughs> Bu benim hocam ekibi olarak apayrı bir duygu.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Rica ederim. Bir de Çağla'nınkini verelim.
Çok sağ olun.
Şimdi Çağla'cığım hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
İnşallah güzel bir yere atanırsın.
İnşallah sağ olun.
Benim hocam sizden sonra da inşallah birçok kişi yetiştirmeye devam edecek.
Evet, inşallah.
Bugün de bulaştı aslında. Bir Türkiye birincisi de bulaştı. Genellikle Genel Yetenek'ten 2020.
Hı hı.
O arkadaşımız da Ankara'da yaşıyormuş. O da sağ olsun hocam ben de gelmek istiyorum dedi. Bu platforma çıkmak isteyenlerin sayısı çok çoğaldı. Ama bir kere daha söyleyeyim.
Evet.
Derece yapsanız da yapmasanız da benim hocam hepinize açık. Yani kazansanız da kazanmasanız da her zaman buraya gelip bizlerle burada olduğunuz sürece görüşebilir, fikir alışverişinde bulunabilirsiniz. Ben geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim
Biz teşekkür ederiz.
Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
hocam. Biz teşekkür ederiz.
Atandığınız yerde mutluluklar diliyorum. 3+1 sözleşmeli gidiyorsunuz. Belki gittiğinizde 2+1'e düşecek. Belki 1+1'e düşecek. Burası Türkiye sonuçta. İnşallah hayırlı öğrenciler yetiştirirsiniz. Valla ben Kadir Hocam'ı da tebrik ediyorum. Çok büyük emek sahibi. Konya'dan geldi. Bütün videoları ücretsiz şekilde çekti. Yani bu işlerden zaten biliyorsun kuruş para alınmıyor. Sağ olsun emek verdi. 200 kaç video çektin hocam?
Şu anda alan eğitimiyle birlikte 250 olacak yaklaşık.
250 tane video çekti. Büyük bir emek. Sonuçta geliyor burada otelde kalıyor. Otelden sabah geliyor burada çekim, o çekimde arızalar oluyor. Tekrar çekmek zorunda kaldıklarıyla beraber 300-350'yi geçmiştir herhalde.
Tabii tabii.
İşte ses gidiyor, şu oluyor, oluyor. Bakın siz de bu ortamı gördünüz.
Evet.
Burada şu ekrandan tüm Türkiye'ye sesleniyoruz. Çok ilginç bir olay ama Allah bugüne nasip etti bize. Biz de bunu ilk başlatanlardan olduk. Vallahi dediğim gibi arkadaşlar sizden sonra emin olun buraya çok derece gelecektir. Ama bir kere daha söyleyeyim.
İnşallah.
Mesele derecenin gelmesi değil, mesele başarmaktır.
İnşallah.
Evet.
İlk gün siz oraya oturduğunuz zaman Allah'ım keşke bir atanabilsem, nereye olursa olsun giderim dediniz.
Evet.
İlk video izlediğiniz günü hatırlıyor musunuz?
Evet hocam.
Evet, ben hatırlıyorum.
Ben
İlk videoyu açtınız, alan videosunu
Evet.
Evet.
izlerken içinizden bir şeyler yani kıpırdadı mı, atanmak istediniz.
Evet.
tam 1 Eylül hocam.
1 Eylül.
1 Eylül'dü.
1 Eylül benim miladım. <laughs> Öyle diyorum. 1 Eylül'de karar vermiştim.
O günü hatırlıyorum ben.
Maşallah.
Her şey 1 Eylül'de başladı diyorsun.
<laughs> Evet.
Semiha, peki Milli Eğitim'e atandın, öğretmenlik nasıl geçiyor?
Öğretmenlik çok güzel bir duygu hocam. Herkesin, yani hayal eden herkesin başarmasını ve bunun için çabalamasını yürekten tavsiye ediyorum. Öğrencilerle uzaktan eğitimde başladım ben. Biraz süreç <laughs> farklı oldu.
Hı hı.
Ama uzaktan eğitimde bile o bağı kurabilmek benim için mutluluk verici bir şeydi.
Sana hocam denmesi, öğretmenim denmesi çok farklı değil mi?
Kesinlikle. Ya, ders anlatırken yüzlerini görmek, bakışları görmek, şimdi yüz yüze eğitime de başladık. O duyguyu da yaşıyorum.
Hı hı.
Koridordan çıkıp geliyorlar mesela, soru soruyorlar. Çok güzel bir duygu. Yani hayallere kavuşmak kesinlikle.
Bir şeyler öğretmek, bir şeyler öğretmek çok güzeldir. Bildiğini öğretmek, aktarabilmek çok güzel bir duygudur.
Kesinlikle.
Bu duyguyu işte bizler burada benim hocam ekibi olarak Türkiye'nin dört bir tarafından öğretmenle geliyor. Kadir Hocam Konya'dan geliyor. Can Hocam Antalya'dan geliyor biliyorsun. Birçok öğretmen Ankara dışından aslında. Ankara için değil. Bunları hepsi bu eğitimleri vererek Türkiye'nin bir neslini en azından belki bu sınav maratonundaki koşturmasına yardımcı oluyoruz. Aslında sınava birlikte, yani beraber maratona koşuyoruz.
Ruhlarına dokunuyorsak ne mutlu hocam.
Tabii. Önde biz gidiyoruz. Biz buna koşuda tavşan deriz. Askerde biliyorsunuz. En önde biri gider, sen arkasında gidersin.
Evet.
İşte burada öğretmenler önde gidiyor. Sizleri peşimize takıyoruz. Belli bir seviye. Tabii peşimize takılanlarla. Sonuçta herkes bu işi yapacak diye bir şey yok. Gerçekten KPSS çalışmak ciddiyet ister. Zaman ister, emek ister. Öyle ben gireyim sınava. Ya hocam her sene 75 alıyor. Her sene 75 alırsın çünkü çalışmıyorsun. Ama 85-90 alabilmek için büyük bir özveri çalışmak gerekir. İnşallah sizler de çalışanlardan olsun. Hepinize benim hocam Ankara stüdyolarından değerli arkadaşlar sevgi ve selamlarımı iletiyorum. 2021'e hazırlanan arkadaşlar, sizler de bu arkadaşlar gibi başarılı olmanız dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.
Esen kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.